Senin kolyeni merak etmiş seyircilerimiz.
Ha.
Nedir diye kolye soruyorlar. Her tarafında dövme var diyorlar.
Beni ilk defa mı görüyorlar ya?
Evet.
<laughs>
Kolyeni ilk defa görüyor olabilirler. Illuminati <laughs> tarikatına mı üyesin acaba?
Ya Illuminati hakkında bir kere konuşmak için önce Haçlı Seferleri, yani ne kadar gidip onların Hazreti Süleyman'ın tapınağında nelere rastladıklarından olaya başlayıp büyük bir araştırma yapmaları lazım.
Evet. Evet.
O araştırmaları yapsınlar, öğrensinler, sonra benim karşıma Illuminati ile gelsinler. Ee, bu
Her şeyi bilmek de çok kötü bir şey ya.
ben e,
Çok biliyorsun, bozuyorsun hemen.
ama şöyle bir şey.
Öyle bir soru sormuşlar. Şimdi bunu niye bozuluyorsun? Anlatırsın, açıklarsın.
Şimdi niye biliyor musun? Ee, ben haddini bilen bir adamım. Bilmediğim konuda ahkam kesmem ve susarım. Ee, bak benden çok daha iyi.
E tamam, kolyeni merak etmişler, sormuşlar. Kolyenin
Ama buna şimdi pat diye Illuminati denmez. Önce sembolizmi çözeceksiniz. Sembolizm nedir? Bu neyi sembolizm?
Tanrı'nın gözleri.
Evet, bu her şeyi gören Rabbin gözünü ta kadim Mısır'dan beri temsil eder. Neyi sembolizm?
Tanrı'nın gözleri.
Evet, bu her şeyi gören Rabbin gözünü ta kadim Mısır'dan beri temsil eder. Bizim Türklerimiz, Türklerde de vardır.
Ra.
Orada kadim Mısır'da Ra'nın gözü diye geçer. Ee, bu çok farklı bir şeydir. Ben bunu yıllar, on beş en az on beş yıl önce e, Almanya'da Mannheim'da bir dükkandan aldım. Çok özel bir dükkandan aldım. Ee, öyle de bir bağlantıdan haberim bile yoktu. Ama lütfen e, Haçlı Seferleri, e, Hazreti Süleyman'ın tapınağı, ondan sonra orada neleri görmüşler, ne gerçekleri görmüşler de Vatikan'a karşı tavırlanmışlar e, filan. Bunları bir öğrensinler. E, Amerika'yı kim kurdu? Benjamin Franklin kimdir? Leonardo da Vinci kimdir? E, bu çok değerli bilim adamlarının kimler olduk öyle bir öğrensinler. Sonra bana Illuminati yakıştırması yapsınlar. O zaman tartışırız.
Kızıyorsun böyle seninle ilgili konulara. Sürekli seninle de ilgili bir takım böyle spekülasyonlar çıkıyor.
Ben hayır, bana Illuminati diyebilirler. Ben fark etmez benim için. Yani e, Illuminati'nin ne olduğunu bilmeden Illuminati dedikleri zaman.
Tamam.
Yani bir insanın bilmediği konuda sadece oradan e, kıytırık birkaç tane e, süprüntü bilgiyle böyle çok net bir e, tak diye hedef gösterip yargılaması benim hoşuma gitmiyor.
Doğru.
Çünkü ben bunu yapmam. Bak burada benden iyi bilen bir diyetisyen var. Deminden beri susup ondan bir şey öğrenmeye çalışıyorum.
Ya bir şey öğrenemedik.
Aa, o senin...
Anlatmıyor ya.
<laughs>
Anlatmıyor. İlle, ille çağıracak, ofise gideceğiz.
Amacımız o zaten. Ama olur mu, biz de bir iş yapalım değil mi?
Zengin yerindedir ofisi de. Orada kiralar fazla. Nişantaşı'nda yer tutuyorlar.
Sayımız az diyorum.
Dünya
Sayımız az diyorum. Ulaşmak lazım.
bir türlü <laughs> karbonatı bile biz söyledik ya.
<laughs> Tabii.
Biz Twitter'da takipleşelim. Hoş, benim çok büyük bir hesabım vardı.
Tabii benim.
Çok güvendiğim bir çocuk hackledi benim hesabımı.
Hı hı.
Ee, birkaç gün hastalandım, sen bak dedim. Çaldı benim hesabımı.
Benim çok küçük bir hesabım var. Küçük kalmasını da tercih ederim.
Yok, ben Kolçak, et Kolçak Harun olarak yine başladım. Yine bir beş bin kişiye falan şey yaptık. Faz, fazla kişinin olması önemli değil bana göre.
Yarışırız dermiş. Tabii ki.
Twitter'da yazdığını paylaştığını anlayan kişilerin olması benim için daha iyi. Bir milyon kişi olması değil. Sen ne yazıyorsan sana o kadar güzel bir mention geliyor ki karşıdan. Vay be diyorsun, ne güzel bak. Benim kaç tane arkadaş...
Ama sen her şey kendi istediğin gibi olsun diye düşünüyorsun.
Hayır.
Öyle öyle olmaz ki. Yani sana karşı fikirler de olacak, laf söyleyen de olacak.
Nereden çıkarttın yahu?
Giriyorsun o Twitter'a, bunlara da cevap vermek zorundasın.
Yavrum, ben Twitter'da kimseyle muhatap olmam.
E olmuyorsan hiç o zaman bunları görmezsin yani. Niye şimdi takılıyorsun?
Görmüyorum. Dün bir çocuk ya da bugün e, şey yazmış bana, söyleyeyim o zaman.
Söyle.
Minnacık da bir şey belli, pis yedilden tanıyor beni. Onun, onun için takip ediyor. E, işte sen Illuminati'ymişsin, bende e, şeyleri var, resimlerin var, bilmem ne. E şimdi ben baktım resmine, ben e, şey yapmadım. Yani e, gülüp geçtim.
E tamam işte.
Ben Twitter'da herkese gülüp geçiyorum.
Gülüp geçeceksin tabii.
Ama yani böyle pat diye ben gel, galiba Kenancığım kendimi ifade edemiyorum. Illuminati diyebilmek için çok büyük bir araştırma yapmak lazım. Bunu Aytunç Bey oturup çıkıp konuştuğu zaman Aytunç Bey konuşabilir çünkü büyük bir...
Neyse boş ver şimdi Illuminati falan, kafamızı karıştırma.
E niye açtın Illuminati?
Bir şey sordular, anlattım, bitti.
Evet, Illuminati'yim, alın göster kamera.
Takıldın oraya kaldın. Pis Yedili'de oyuncusu.